Son gelişme. M H P'li başkanın üzerine kayıtlı hattan İstiklal bombacısı ile görüşme trafiği ortaya çıktı. Geçtiğimiz gün İstiklal Caddesi'ne bıraktığı bombayı patlatarak altı kişinin ölümüne neden olan Ahlam Albasır ile M H P'li başkan üzerine kayıtlı bir hattan yapılan görüşme trafiği ortaya çıktı. İstanbul'da İstiklal Caddesi'nde altı kişinin öldüğü, seksen bir kişinin yaralandığı terör saldırısı ile ilgili soruşturma devam ederken gözaltına alınanların sayısı elliye ulaştı. İfadeye çağrılanlar arasında ise M H P'nin Şırnak Güçlükonak İlçe Başkanı Mehmet Emin İlhan'ın da olduğu öğrenildi. Edinilen bilgiye göre emniyetin çalışması sonucunda H T S kayıtlarına göre İlhan'ın üzerine kayıtlı bir telefon hattı ile Ahlam Albasır'ın kullandığı hat arasında iki kez arama yapıldığı tespit edildi. Bunun üzerine emniyet, İlhan'ı ifadeye çağırdı. İlhan'ın ifadesinde Albasır ile görüşmediğini söylediği öğrenildi. T yirmi dördün haberine göre İlhan, ifadeye çağrıldığını doğruladı. İlhan, görüşme yapıp yapmadığına ilişkin soru üzerine de, üzerimize bir oyun oynamaya çalışmışlar, terör örgütü tarafından, dedi. İlhan, nasıl bir oyun oynandı, sorusu üzerine de, şu anda uygun değilim, konuşmak istemiyorum, ifadesini kullandı. Mehmet Emin İlhan kimdir? İlk ve ortaokulu Doğu Bayezid'de, liseyi Ağrı Naci Gökçe Lisesi'nde okuduktan sonra bin dokuz yüz doksan yedi ile iki bin iki arasında Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Matematik Bölümünden mezun oldu. Öğrencilik döneminde HADEP Gençlik Kolları'nda çalıştı. iki bin ikiden bu yana Van'da öğretmenlik yaptı. Eğitim Sen üyesidir. Evli ve bir çocuk babasıdır.